MUHSİN'CE AĞIT. Dağ başında bir dağım, dağdan da yüce. Dağ düze geldi başbuğunu görünce. Başı dumanlı dağlar utansın bugün. Fırtınalar dursun, kar yansın bugün. Bir yanda çiçek açmış kardelenler, diğer yanda dilleri dualı alperenler. Beklerken Keş dağlarında kutlu günü, ben daha önce de gördüm bu ölümü. Dağ başına çökmüş ulu bir çınar, ağla Çanakkale, ağla Dumlupınar. Ah koca reis ah, dağlar mekandı bize, fırtınalar sel oldu gözlerimizde. Seninle yandık, seninle üşüdük biz, seninle aynı dağa düştük biz. Börte çiğneler mirastır bize dağlar, Uhud'da müminler kara bağlar. Kucak açmış sana Bedrin şehitleri, yol vermiş Oğuz atanın yiğitleri. Garip Bosna, yalnız kaldı Kosova, mahyasızdır artık öksüz Ayasofya. Ağla toprak gökyüzü gibi beyaz beyaz, ağla Maraş, Sivas gibi biraz. Ağla Alperen'im denizler yanana kadar, ağla Alperen'im gözyaşın donana kadar. Ağla Alperen'im ağla, cehennem sönene kadar. Cehennem sönene kadar ağla.